Şimdi saçla oynayınca bilemedim durumu.
Karar anı.
Az sonra döneceğim ben sana. Sara ile başlayalım.
Ayşenur, gözlüklerin çok güzel. Ee, ceketin üzerine taktığın rozetler de çok güzel. Ama ben senin ayakkabını hiç bu kombininle bağdaştıramadım ya. Yani hiç olmamış. O ayakkabın da çok güzel ama sen onu farklı bir kombinle daha iyi kullanabilirdin diye düşünüyorum. Bir de çantanın parlak olmasını sevmedim. Onun dışında bir de şöyle sabit dursan çok iyi olur. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Nurcan.
Ee, çok tatlı görünüyorsun ama e, bir spor mağazasında düşünemiyorum seni cansız manken olarak.
Teşekkürler.
Sadece ayakkabıların uyar o vitrine. Onun dışında güzel görünüyorsun. Gözlüklerin çok tatlı.
Teşekkür ederim.
Zeynep.
Ee, Ben de katılıyorum. Spor mağazasında olmaz. Hani ko- şeyin konseptin yanlış olmuş.
Üstümdekilerin çoğu spor mağazasından.
Ee, a- güzel görünüyorsun.
Hepsi hatta.
Ee, sadece çantanın parlak olmasını ve ayakkabılarındaki detayı sevmedim. Güzel ama hani bu kombin olmamış. Gözlüklerin çok güzel ayrıca.
Teşekkür ederim.
Çiğdem.
Ee, Ayşenur, gözlüğün, saçın, e, üstün evet güzel ama bu şortu çok mu aradınız diyeceğim. Hani Nihal'e dedim dar, bol hali de hoşuma gitmedi benim.
S bir de ben bunu terzide de gece daralttırdım, aldırdım, bayağı daralttırdım.
O da daraltmış. Demek ki bu şort arızalı, bu şort alınacak bir şort değilmiş demek ki ya da etek.
Kıyalı.
Yani mesela bu, bu desende ben daha kalın bir kumaş bekliyorum. Öyle oturduğun zaman şortun buruş buruş olup yukarı kıvrılması.
Çok salaş bir şey aslında bu.
Ama işte daha kalın bir kumaş olmuş olsaydı mesela ne olmuş şimdi ekoseler bunda da kaymış gitmiş.
Sert kesimli.
Yani Nihal'in yana, sende de yanlış, o zaman seninki de yanlış. Yani ikinizinkini de ben sevmedim aslında.
Yo, benimki kaymamış bence. Ben öyle düşünmüyorum.
Yukarı e, şimdi çok e, ince bir kumaş sanırım o. E, oturduğunda buruşuyor ve ekosenin gene desenleri birbirine girmiş.
Oturduğum için burası böyle kırıştı. Ama ilk çıksaydım bunu söyleyemeyecektin. Ama bu benim suçum değil.
Ama normalde sen bunu giysen bir yerde otursan zaten öyle duracak demek ki. Ama baktığın zaman işte ekose desen üzerin düz, kombin olarak çok güzel.
Hı hı.
Ee, ben çorabının rengini biraz daha farklı olup da en azından hani yeşile yeşile değil de bir ton karartmasaydım belki de hani karanlık mı duruyor?
Şey üstüne file giydim ama ye- tek yeşil yapmak istemedim.
Biraz karanlık duruyor alt kısım. Ayakkabılarının bir de parlak oluşunu sevmedim ama çok tatlı, gözlüğün, o, o şekerliğin e, tartışılmaz.
Teşekkür ederim. Üstüm çok kalabalık ya, altım çok böyle göz yormasın istedim.
Yani çantan da biraz fazla hareketli.
O yüzden. Teşekkürler.
Özden.
Hmm, Ayşenur uzun saç yakışmış sana. Yani kafan çok güzel duruyor.
Peruk deneme sürüşü.
Çok sevdim.
Ee, ama o yani üzerinde böyle hayvan kafası olan spor ayakkabıları ben çok seviyorum da böyle yaldır yaldır olanlar değil. Çanta ve ayakkabını beğenmedim.
Gene yaldır.
Çantandaki peluş çok güzel. Üzerindeki sivit güzel. O eteği o kadar aradınız, buldunuz, beğendiniz. Terziye gidip daralttınız ve üstüne pişti oldunuz. Yani çok
Söyleyeceğim de şort etek çok bulunan bir şey değil. Ayrıca Ekose'de güzel bir desen.
Evet.
e, güzel bir ekose kumaş alıp diktirebilirdiniz bunu. Yani güzel bir kumaş değil, hemen ağzı yüzü yamulan bir kumaş.
Olabilir. Bunun için vak bunun için vaktim yoktu demek ki.
Ondan gömlek falan olur. Yani bence etek kumaşı değil o. Çünkü burada kaç saat oturuyoruz.
Ya kumaşı kötü de yani bence buradaki giyilen her şeyin kumaşı zaten mükemmel değil. Ben zaten
Zaten mükemmel olmayanlar eleştiriliyor.
hayır da yani evet senin giydiklerini de biliyorum. Sen de dahil, on, çoğu arkadaşım da dahil.
Ben kumaşıma dikkat ederim Nihal de.
Burada gayet basit kumaşlar kullanılıyor. Yani bir seferde ben kullanmışım olabilir yani.
Anlamamışsın sen basit ya da kaliteli olup olmadığını o zaman. Yani stylingini sevdim. Sadece rozetlerin falan daha farklı şeyler olabilirdi. Onlar biraz çok böyle yani ayakkabınla bağdaştıramadım. Sadece kafanı beğendim.
Teşekkürler.
Ayşegül.
Ee, ben hani bu kombine daha kalın kumaş olması gerektiğini düşünmüyorum eteğin. Bence eteğin doğru hali sendeki. Çünkü şort etek de çok yapışmaz diye düşünüyorum. Bir de ben seni yakından gördüğüm için o çorabın üstüne file çorap geçirme fikrin çok hoşuma gitti. Ee, ben sadece çantanı dümdüz bir şey bekledim.
Teşekkür ederim.
Hani hiç detayı olmayan, tam anahtarlık aksesuarların da okey ama o çantanın parlak oluşu hiç sadece gözüme kötü gelen o.
Bir de şey, mağaza görsellerinde çok abartırlar ya, ben bu sefer konseptime göre giyindim. Yani konsepti sonradan bulmadım bu sefer.
Zaten arkanı kimse görmeyecek sen mankensen ama keşke düz bir çanta alsaydın.
Keşke. Teşekkür ederim.
Nihal.
Ee, Ben üstündekileri beğendim. Yani giyebileceğim şeyler.
Vitrinde gördün, aldın mı?
Hayır, konseptine uygun olan tek şeyinin saçların olduğunu düşünüyorum. Peruk olduğu için o da. <laughs> Onun dışında yani spor mağazasında falan hiç böyle bir şey görmedim. Bence sen kutu bebeğe benzemeye çalışmışsın yine ama bez bebek olmuşsun farkında olmadan.
Ben gördüm. Yo, beni sen ona benzetiyorsun bir tek. Demek ki sen öyle olmaya çalıştığımı düşünerek bana bir şeyler yapmaya çalışıyorsun.
Ee, pardon, geçen Instagram'ını izledim zaten iki fotoğrafından biri kutu bebek.
Ama ben zaten Türkiye'deki bir spor mağazasında değilim.
Yani zaten empoze etmeye çalışıyorsun insanlara.
Ki bu kadar parıltı Arapların, eee, hoşuna giden şeyler. Ama sen, eee, başka yerlere odaklı olduğun için
Ne alaka? Araplar nereden çıktı şimdi pardon? Şimdi de Ayşenur Araplara oynuyor. Ne?
Satış mantığıyla düşünüyor demek ki.
üzgünüm ama sorry, çünkü mantıksız konuşuyorsun.
Vitrin ya.
Ama ben hiç böyle bir şey görmedim yani böyle bir vitrin görmedim ben.
Vitrin bak görseldir. Vitrin özel, bunun için mesleği olanlar bile vardır. Vitrin görevlileri, vitrini yapan insanlar var.
Bilmiyordum ya.
Ve vitrinde hep
Hadi canım.
Gülşah sen
Bunu yeni mi öğrendim?
böyle en havalı parçalar kullanılır.
yapmadın mı? Sen yapmadın mı vitrin?
İçeri girildiğinde daha sadedir böyle.
Yaptım.
Hani görsel.
Bak Gülşah yaptı vitrin.
O yüzden yani en, yani şöyle bir sistem vardı vitrincilikte, mağazacılıkta o ay belirlenirdi.
Havalı parçalarda.
En çok satanla satmayanı yedirme deriz biz, meçleme.
Hı hı.
Onları bir araya getirme ama şöyle bazı vit-
Gözlüğü de en az satan oluyor herhalde şu an.
Ee, bazen hiç değişmezdi o sistem. Her vitrin aynıydı. Bazı bölgelerde evet Araplar Bizi döndüren oluyordu. Onlara biraz daha böyle altınlar, daha vitrinleri yoğun yoğun tutuyorduk ama genellikle bir konu üzerinden gidiyorduk.
Ben ona yoğunlaştım.
Daha çok bu bilindik markaların vitrinlerinde çok abartıya çok girmiyorduk.
O benim.
Onların ihtiyacı yoktu, böyle bir şeylere girmiyorlar ama genelde vitrincilikte bir o kesime doğru bir abartılık muhakkak giriyor.
Olabilir yani.
O, var, çok var.
Nihal devam.
Yani demek ki bilmiyormuşum o zaman. Çünkü ben gerçekten böyle bir vitrin görmedim. Ayakkabıların hadi okey üstündekiler, ayakkabılarını hiç sevemedim o çantayla.
Şey var ya hani Taksim'de o sen çok görüyorum dediğin beş katlı bir mağaza var. Hani o Araplara, özellikle
Neresi orası? Hı.
Sen niye bugün Araplara taktın?
Araplara hitap eden bir şey.
Ben gerçekten anlamıyorum şu an.
Ee, sana anlatmaya çalışıyorum çünkü bilmediğim şeyle ilgili yorum yapıyorsun ya.
Hayır sen kafanda bir kelimeyle geliyorsun.
Görmedim diyorsun ama her gün gidip alışveriş yaptığın bir yer, sürekli bir şeyler aldığın bir yer.
Geçen gala uzay çağıydı. Bu gala Araplar. Ben anlamıyorum seni.
Ben seni anlamıyorum ama sorry yani. Gerçekten. Eleştirmek için eleştirme.
Canım benim, İngilizcen yakıyor.
Beğenmediğin şeyleri söyle. Benim İngilizcem yok.
O zaman kullanma, daha komik yani.
Ya bunu bilmemek için zaten yani çok üzgünüm.
Arada I am sorry falan diyorsun.
Bilmemek için de ne yapmak lazım bilmiyorum.
Bilmediğim, evet bilmiyordum. Sen belirt istersen, anlamını aç bana parantez.
Lütfen, lütfen. Sen hadi ya, lafının yetmediği yerde böyle bir şeylerden vurmaya çalışsana.
Bilmiyorum çünkü.
Genelde yaptığın şey.
Lafımın yetmediği bir yer yok. Özellikle karşımda sen varsan.
Ne oldu? Şimdi de peruğumdan mı vurmaya çalışıyorsun? Konseptim bu.
Evet bence saçlarını uzatmalısın ama saç diplerin zayıf olduğu için uzatamıyorsun galiba.
Konseptim bu, konseptim bu. Konse ha ha merhaba konsept.
Uzat bence saçlarını.
Konsept.
Çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Ee, birkaç gün sonra olacak zaten.
İnşallah.
Zeynep yorum yapmış mıydın? Nasıl hissediyorsun kendini?
İyi, alışmaya çalışıyorum.
Özlemiş misin?
Özlemişim.
İyi.
Ben sizden korkuyorum <laughs> diyor.
Gerginliğe alışık bir bayan değil tabii.
Ben onlardan korkuyorum dedi Sinan'a.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin. Ayşenur Balcı, ayakkabı iki yüz yirmi lira, opak çorap yirmi dokuz lira, file çorap yirmi yedi lira, çanta iki yüz elli lira, şort etek kırk dokuz doksan beş lira, gömlek doksan dokuz lira, kazak altmış dokuz doksan beş lira, bere altmış dokuz doksan beş lira, ceket dört yüz lira.
Hoş geldin Ayşenur.
Hoş buldum.
Şimdi üzerindeki parçalar tek tek hepsi güzel parçalar. Kullanışlı parçalar. Ama çok karışık görünüyorsun Ayşenur.
Şey, vitrindeki cansız mankenler var ya.
Çok fazla. Biliyorum. Aha.
Mağaza görseli yani vitrin mankeniyim ben şu an aslında. Peruk falan taktım. O yüzden. <laughs>
Anladım. Ee, vitrin manken de olarak bana kalabalık geliyor. Ee, çünkü üst üstün birbirine uymayan bir parçalar var. Yani ayakkabının o kot e, ceketiyle uymuyor. Ee, Arkadaki çanta, ayakkabıyla tekrar çok fazla taktın, broşlarından uymuyor.
Ya böyle çok boş oluyor diye ben bunu yaptım. Çünkü hep burada sıradan sıradan çok yapıldı deniliyor ve ben bu ceketi o yüzden giydim.
Çıkart. Ce- o ceketin zaten tek başına başka bir kombiniyle çok güzel kullanabilirsin. Ama üstü üstü taktığın şeyleri yani hiç birbirine e, uymuyor. Böyle mesela çok daha sakin, çok daha güzel.
Ama çok yapıldı.
Ayakkabıdan hariç böyle olabilir. Yapıldı da da demeyebilirim yani. Çünkü gömleğine sweat tişört, ekoseli etek çok fazla görmedim ben burada bereyle beraber, şapkayla beraber. Ee, önemli bu kombinleri burada nasıl taşıyacaksınız, nasıl uygun karışacaksınız. O da önemli. Çok yaptın mı, yap, yapıldı mı, yap, e, yap, yapacak mı ya da neyse. Bu da zaten tartışmayalım çok fazla. Burada her şey yapıldı zaten. Her şey giy, giydi yani bugüne kadar. Arka bir dönsene şeyin şortunun bakayım. Evet tatlı, tatlı görünüyor. Ama dediğim gibi ayakkabı ve çanta, ceketi iyi çıkartın. Altı.
Teşekkür ederim.
Seni gördüğümde aklımda kurduğum cümlelerin hepsini Ivana kurdu zaten. Ben bir daha tekrar etmeyeyim.
Teşekkürler.
Evet Ayşe, e, Nihal'le aynı pantolonu giydiniz. E, o çok eksikti. Sen de çok fazla geldin yani.
Ne yapacağımı bilmiyorum artık.
Ama bak o, o ceketini ben çok beğendim, seni arkada görmüştüm. Karanlıkta şeyini göremedim tabii kombinle. Onu bir atletle giydiğin zaman bir tişörtle çok güzel olurdu. Ama o şeyler, o gulugullar, o taşlı çanta orada, o kafa, orada onlar çok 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 fazla oldu. Mesela böyle ne kadar sakinsin. Çok şeker o saçların falan, bayıldım.
Teşekkür ederim.
Ee, f- çok fazlalıklar var yani ikinizin arasında. Sen tabii ondan bir tık daha e, iyi geldin. Altı.
Teşekkür ederim.
Çiğdem Çelik podyumda.